Levon Kordonciyan deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Frak.
Smokin.
Hemen Atatürk geliyor.
Moda.
120 yıllık bir kalite algısı geliyor.
Smokin branşında çok başarılı olmuş bir iş adamı geliyor aklıma.
Smokin.
Smokin gelir, papyon gelir, rugan ayakkabı gelir.
Bir aile geliyor, gelenek geliyor, bir de sanat geliyor ki.
Atatürk.
Smokin geliyor ve centilmenlik geliyor.
Aklıma ne geliyor? Atatürk'ün kostümlerini, Atatürk'ün smokinlerini diken dört kuşak öncesinin baba Levon Kordonciyan geliyor aklımıza. Ve dördüncü kuşak Levon Kordonciyan, genç Levon Kordonciyan şu anda çok önemli bir insan. Birçok önemli insanın da smokinlerini diken Amerikan başkanına kadar bu kadar önemli bir defilede, bu kadar önemli bir insanla tanışmanın da keyfini yaşıyorum aynı zamanda.